Heh, gitmeden onu da bir kaptırayım ben dayı.
Efendim?
Nilüfer, sana bir şey soracağım ama aramızda kalacak.
Sor bakalım.
Bu Ahsen var ya hani bu eski mekanında isim annesi.
Ne alaka ya şimdi Aslı?
Abinin onun nerede olduğunu biliyor mu?
Niye?
Biliyorsan söyle işte Nilüfer.
Bir dakika, bir dakika. Ben biliyorum niyesini.
Hadi hayırlı işlerin olsun.
Tabii abim sana mesafeli davranmaya başladı ya.
Eyvallah.
Sen birileriyle görüşüyor mu diye korktun değil mi?
Saçmalama.
Vallahi... Ah sen nerede bilmiyorum. Ama abim senden sonra başka biriyle görüşecek olsa bu kesinlikle Ahsen olurdu. Yani doğru kişiyi kıskanıyorsun.
Yok öyle bir şey.
Tabii canım. Tabii ya, yok benim tamamen şahsi kuruntum. Yoktur, kesin yoktur. Hadi iyi geceler. Sana bir şey soracağım. Bu abimin eski sevgilisi var ya Ahsen.
Abinin eski sevgilisi.
Ne ya, değil mi?
Yani şimdi ona göre öyle de.
O ne demek?
Çünkü Ahsen benim sevgilimdi.
Ne?
Ne ne?
Ne alaka ya?
Ya ne alaka ya?
Allah Allah.
Öyle. Ne oldu ki?
Kız buralarda mı diye soracaktım.
Niye herkes Ahsen'den bahsediyor bu arada?
Kim bahsediyor Ahsen'den?
Sen. Boş ver.
Ne Ahsen'miş arkadaş ya.
Ha işte ya, ben de onu söylüyorum. Ne Ahsen'miş ya.
Vallahi ama.
Oh, afiyet olsun baba.
Sağ ol. Ne sırıtıyor lan?
Kim sırıtıyor baba ya?
Ben görmüyor muyum?
Ya baba olmayan şeyin neyini göreceksin ya?
Sen sırıttığının farkında değil misin?
Gözlerinin içi gülüyor lan, gözlerinin içi.
Kokoreçtendir, kokoreçten.
Yanında ne vardı?
Ekmek.
Başka?
Ayran.
Peki kola içmedin mi?
Yapşık. İçtiğimi söyleyeyim mi anneme söyle değil mi?
Duydu ama şimdi ne yapacaksın?
Ha, görmüştür zaten babaya.
Ki yanında başka ne vardı?
Ya baba kokoreçin yanında ne olacak işte? Domates vardı.
Oğlum yanında başka ne vardı diyorum ya. Kokoreçten bana ne?
Of ya. Ya dedin ya işte kızı eve bırak diye baba. Kokoreç yemeye götürdüm ben de.
Ee, şükür. Bu akşam demek ki rahat uyuyacağım. Hep anan sorardı. Şimdi de ben ona sorayım. Sen yukarıdan görmüşsündür. Kızın gözleri gülüyor muydu ha?
Baba bir şey daha diyeceğim. Benim gözümde başka bir şey daha görüyor musun?
Görüyorum. Korkma.
Korkuyorum baba ya.
Ben sana diyorum. Korkma.
Her şey üst üste geliyor ama. Dün Sadri Hoca, bugün Yüksel Amir. Her gün Seren.
O lambayı barınaktan alıp niye eve getirdin? Sabah beni uyku tutmadı, börek almaya gittim. Senin koştuğun sabah. Çıktım, evde kiralık yazıyordu. Gittim iki porsiyon börek aldım geldim. Yazı yoktu. Börekleri kedilere dağıttım.
Yapamıyorum işte baba ya.
Yapacaksın. Yapıyorsun. Gözün gülerken aklın korkuyu çağırıyor. Birinin daha elinden tutacağım. Sonra onu da kaybedeceğim. Aklın sana oyun oynuyor. Lambaya da bakarım. Eve de bakarım. Kendimi de kahrederim. Mutluluktan kaçamazsın evlat, kaçamazsın.
Benim elimde değil ki. Ben belayı mıknatıs gibi çekiyorum yani. Birini daha sevecek olsam zarar görecek biliyorum.
Kedi gibi kuyruğunu kovalama. Kendini de kahretme. Sen kedi değilsin be. Sen köpeksin, köpek. Köpek ol. Az akıl, bol heyecan. Düşünmeden böyle kokluya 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 git. <laughs> Nasıl? Ha? İyi konuştun değil mi? Akşama gelince daha iyisini konuşuruz.
Selam söylesene.
İyi az uyu, sana da gelir o. Uyumuyorsun oğlum, uyumuyorsun. Uyu uyu. Kafa karışık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.